Patronun aslında sana kötülük yapıyor. Zamanında bir iş kurmak için şu üç şeyi yerine getirmen gerekirdi. Özellikle üçüncüsünün önemini sen de biliyorsun. Fiziksel bir ofis tutman gerekirdi. Her ne iş yapacaksan yap, bu iş için bir adet fiziksel ofise ihtiyacın olurdu. O ofiste gerek ürünlerini depolar, kargolar gerekse de iş ortaklarıyla görüşürdün. Yüklü bir sermaye ayırman gerekirdi. Yüklü bir sermaye ayırmadan herhangi bir işe başlayamazdın. Çünkü hiçbir şey hızlı değildi ve tek kişi ile idare edilebilecek bir iş yoktu. Bir ekip kurmalı ve bu ekibin çalışacağı bir ortam sağlamak zorundaydın. Şimdi en önemli kısma geldik. İşin tutmama riskini alman gerekirdi. Tüm bu maddi ve manevi yatırımlarını işin tutacağına olan inancın ile yapardın. Eğer tutmazsa hepsi çöpe giderdi. Bu risk de seni yiyip bitirmeye yeterdi. Fakat artık devir değişti dostum. Şimdi aklındaki fikri sadece telefonda tıklamalar yaparak gerçeğe dönüştürme şansın var. Yüksek riskler almak zorunda değilsin. Daha rahat ve imkanları geniş bir dönemdeyiz. Buna rağmen hala kendi işini kurmak yerine maaşlı olarak mı çalışıyorsun? Bir gün patronun çıkıp da sana maaş vermemeye karar verirse ne yapacağın hakkında bir fikrin var mı? Eğer kendi nakit akışını oluşturmadıysan çok zor duruma düşeceksin. Hala kendi işini kurmaktan çekiniyor musun? Bugün de mi erteleyeceksin? Ekonomi sonbaharda daha da kötüleşecek. Türkiye olarak zor bir piyasaya dönüşeceğiz. Çok az şansın kaldı. Zengin olmanın ve para kazanmanın temellerini öğrenmek için 3 Yılda Milyoner Olmak kitabını edin.